Merhaba arkadaşlar. Kedilerim yirmi günlük oldu. Ben birkaç gündür evde yoktum ve geldiğimde kedilerin gözlerini birazcık yaşarmış gördüm. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi gözlerinde herhangi bir enfeksiyon olma durumuna karşılık bir damla damlatacağım. Ee, Mazlum'un üçüncü doğan, nefessiz doğan kedimize Mazlum adını verdik. Mazlum'un gözleri açılmamıştı. Ee, diğer kedilerin gözleri açılmasına rağmen on günlükken ve Mazlum'un gözlerinde çapaklar vardı. Biz de bu çapakları çayla sildik ve bu damladan damlattım. Gözlerinde çok güzel iyileşme oldu. Evet, damlamız bu. Gentagut göz ve kulak damlası. Bu insanlar için. Eczaneden bulabilirsiniz. sekiz liraydı en son ben alırken. Bunu kediciklerin gözlerine damlatacağım şimdi. Şöyle biraz da gelişimlerini çekeyim. Hafif yürüyorlar. <laughs> Evet, kavgalara başladı. En tatlı halleri. Yürümeye çalışıyorlar ama arka ayaklarını biraz daha sürüyorlar. Tam bir yürüme söz konusu değil. Gözleri ne zaman açıldı onun hakkında da bilgi vereyim. on günlükken dediğim gibi hepsinin gözleri açıldı. Mazlum'un gözlerinde biz çayla sildik. Çapak vardı. O çapaktan açılmamış sanıyorduk. Ama çayla silince onun gözleri de birden açılıverdi. Artık bizim kesinlikle farkımızdalar. Duyabiliyorlar. Ee, biliyorsunuz göz ve kulakları bir süre kana-, kapalı oluyor. Kulak kanalları ve gözlerinin yine açılsa bile görme durumu olmuyor. Ama şu an bizi görebiliyorlar. Seslerin de farkındalar. Yaklaşık e, bir iki haftalıktan beri seslere de tepki gösteriyorlar. Şu an neredeyse üç haftalıklar. Ve şu çok tatlı halleri. Messi çıkmaya çalışıyor. Messi çıkıp ne yapacaksın? Arya, Opera, Katya, Katya, Katya. Bu üçü kız. Bu mazlumumuz. Bu da Messi'miz. En hareketlisi. Zaten çok hareketli olduğu için ismi Messi. Sporcu ismi koydum. Mazlum'un ismi zaten çok belirli. Diğerlerine göre çok zayıf, gözleri çapaklanan tek yavru. Bir süre memeyi alamadı, nefessiz doğdu. Yani bu en mazlumumuz. Arya'mız Çınar'a da benzeyen, hafif sarılıkları olan tek kedi. O yüzden Çınar'ın arı ve Maya'nın yağısı Arya ve dişi de olduğu için ona bu ismi koydum. Opera da Arya'ya uyumlu olduğu için, Katya da diğerlerine göre daha gösterişsiz <laughs> olduğu için Katya ismini koydum. Bu üç dişinin isimleri Arya, Opera, Katya, Mazlum ve Messi'miz. Hareketli, oyunbaz.
Mazlum. Oo, Mazlum'un gözleri çok kötü arkadaşlar. Hemen Mazlum'a bu damladan e, damlatalım. Aman benim mazlumum. Oo, gözlerini görüyor musun Eslem? Dur.
Evet.
Eslem gözleri görünüyor mu? Çok kötü olmuş.
Çok görünmüyor ama yine de.
Niye böyle oldu acaba? Hemen bir damlamızı bir damla damlatalım. Bir şşt, birer damla. Tamam, çok rahatsız oldu. Tamam, olabilirsin. Senin iyiliğin için. Tamam, ben de rahatsız olurum. Bu senin iyiliğin için. Şu gözüne iyi damlatamadık. Hep dışarı kaçtı. Şöyle. Mazlumun gözlerine damlasını damlattık. Mazlumu koyalım. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.